Devlet Bakanı Vehbi Dinçerler ve İçişleri Bakanı Abdülkadir Aksu daha önce elverişsiz hava şartları yüzünden ulaşılamayan Yeşilova sınır bölgesinde incelemelerde bulundu. Bakanlar burada bulunan Iraklılarla bir süre görüştüler. Dinçerler ve Aksu, Yeşilova köyünün ilçeyle olan yolunun heyelan sebebiyle kapanması üzerine yardımda aksamalar olduğunu söylediler. Sayın seyirciler, Yeşilova ile bugünden itibaren hava köprüsü kuruldu. Karayolu bağlantısının kesilmesi üzerine katırla ulaştırılmaya çalışılan yardımlar artık helikopterlerle taşınıyor. Yeşilova toplanma bölgesinde şu anda 20 bin Iraklı var. Bu Iraklılardan büyük bir bölümünü Türkmenler oluşturuyor.
Malımız gitti, bütün şeylerimiz gitti. Ezildik de yollarda, bu biz bir aydı yollarda atsız. Türkiye'nin başbakanı çalışmaya getirdiler, bize imdad yetiştirdiler, ekmeğinden, samundan, her şeyine kadar. Türk askeri bizimle çok güzel iyi muamele yapıyorlar. Yalandı, bazı insanlar diyorlar Türk askeri bizi vururlar tüfek kundağıyla, yalandı. Öyle bir şey yoktu, biz gözümüzle bunu görmedik. İyi doktorlar, iyi ilaçlar verirler bize, iyi yemekler, imdatlar ulaşıptı bize, tüm çocuklarımıza da iyi bakıyorlar.
Devlet Bakanı Vehbi Dinçerler ve İçişleri Bakanı Abdülkadir Aksu daha sonra Hakkari'ye giderek Tugay Komutanlığı'nda bir görüşme yaptılar. Jandarma Asayiş Komutanı Korgeneral Hikmet Köksal'ın da katıldığı görüşmede sınır bölgesindeki Iraklıların durumları ele alındı, yardımların koordinesi görüşüldü.